Misin?
Merhaba arkadaşlar.
Biz tır dolduruyoruz.
Bir kırmızı var.
Evet Baran. Araba dolduruyor.
Uçmasın diye yüzüğü koydum. Aşağıda koyuyorum uçmasın diye.
Tamam.
Aşağı koymazsam uçuyor.
O araba büyük Baran, sığmıyor. Bence başka bir araba denemelisin.
Bak bu şurada anne. Biraz. Ama o kalsın, tamam mı?
Evet.
Böyle yerini ararsın. Anne. Bu da galiba sığmadı.
Efendim canım. Evet, o jip de büyük.
Anne bir tane araba kaçtı. Anne neden kaçtı?
Nereye kaçtı?
Buraya.
Baran, şu arabanın ismi neydi?
O bir yarış arabası.
Tamam. O da sığmamıştı sanki. Sona doğru şu en arkaya koyalım onu, olur mu?
Bak buraya düşemedi. Anne.
Şu alt tarafa sığıyor mu? Ya da buranın en altına.
Sığmıyor. Bu çok büyük.
Şu arkayı açmalısın ama bunun arkası açılıyor. Aç bakalım arkayı.
Anne. Yarış arabayı.
Dur, şununla şurayı açacağım.
Ay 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 ay.
Tamam.
O benim güzel arabam. Böyle sadece böyle açabiliriz. Bak ben açtım işte anne.
Bravo.
Bu anne.
Efendim.
Ama bir tane daha bana yazman. Anne bir tane daha yazman ama.
Buradan seçebilirsin. Bak burada. Baran, bu jipler sığıyor mu?
Bunun
Bak bu da sığabilir. Bu da.
ısıracağım.
Otobüsün de sığıyor.
Ya bu otobüs değil, bu iptal var ya baş.
Ha doğru, itfaiye arabasıydı, pardon.
Bu benim değil, bu senin anne.
Evet, pembe.
Senin bu koyacağım anne.
Tamam canım.
Biraz şuradan ama bunlar çok büyük. Bunlar sığmaz galiba.
Bak bu şurada anne.
Tamam canım.
Bu cemi çok bebek. Bir tane daha çok bebek olan bir anne. Bunun içi boş.
Aa, onun içindeki araba nerede acaba?
Şuraya baktım. O neydi?
<laughs> Kafanı vurdun, öyle yapmamalısın. Tırımızda daha ne kadar yer kaldı? Çok az, öyle değil mi?
Anne.
Bakalım. Baran, şurada biraz daha yer var. Şu tarafta da var, burada da var. O kepçe düşüyordu. Var mı başka arabamız sığan?
Anne bunun arkası boş.
Nerede acaba? Aa, bu kırmızı arabamız da sığabilir.
Anne ben onu ayamıyordum anne. Sadece
Bu sığıyor mu Baran? Evet, bu da sığdı.
anne bunun bir tane daha
Bu sığıyor mu? Biraz.
açılmadı değil mi?
Ama olsun, durdu yine orada.
Ya ay ya.
Timsah araba sığdı.
Ay açmış araba değil anne.
Ha, kaplumbağa arabaydı, pardon.
Ay çarpıştı. Bak bu da sığmadı galiba.
Ha, timsah buydu. Tamam, o da oldu.
Ay bu olmadı. Buraya başka araba koyayım. Bunun çatalı değil. Galiba sığmadı. Anne ben bunu
Ejderha araba.
anne.
Efendim canım.
Bunun arkası anne o işte lan. Bunun bir tane daha alacağım anne. Ya o sığmadı.
Sığdı ya annem. Başka ne koyacağız? Bunlar da sığıyor Baran.
Anne bunu da boyarım yanlışlıkla.
Bunu da koyduk.
Anne bunu da yanlışlıkla koydum.
İşte tırımız dolmak üzere.
Onu bulmadı da. Anne,
Tamam, onu buluruz Barancığım.
ne?
Hadi.
O okullarda kaldı.
Aa, öyle mi? Bir bakarız şimdi başka odalara. Olur mu?
Olur.
Tamam. De. Barancığım.
Hı. Arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.